Haftanın son işlem gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle döviz piyasasına bir bakalım. Dolar dün Merkez Bankası'nın faiz arttırımı sonrasında birazcık gerilemişti. Nedenini hepimiz biliyoruz. Bugün yeniden yükselişe geçti. 28.87 ile kendi rekorunu egale etti. Doların dışında Euro'da da durum aynı. Sığ piyasada 31.82'den işlem görüyor. O da tarihi rekor seviyesini yeniledi. Daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Bayram Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, rakamlar ortada. Dün Merkez Bankası da açıklamasını yaptı ama görünen o ki piyasa ilgi göstermedi. Peki piyasa neden ilgi göstermedi? Bununla başlayalım.
Piyasa neden ilgi göstermedi? Alınan kararların yeterli olduğuna kimse inanmıyor. Derin bir güvensizlik duygusu var herkeste. Bu da rakamlara yansıyor. Bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi yatırımcı risk iştahı ölçmesidir. Bu ölçümde ortalama rakamın 50 olması lazım, baz rakamın. Şu an bizde 28. Yatırımcının risk iştahı oluşmuyor. Yatırımcı kim? Toplumun %10'u, %90 zaten zar zor geçiniyor. Ona az sonra değiniriz. Bu %10'luk kesim de şu an yapılan uygulamaların ekonominin geleceğine yönelik beklentilerini olumsamıyor. Olumlu görmüyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu aldığı kararlar yetersiz. Çok nettir. Sırf Merkez Bankası'nın kararlarıyla da ekonomi toparlanamaz. Burada kamu maliyesi, hukukun üstünlüğü konularının da çözülmesi gerekiyor. Bu konularda hiçbir çalışma yok. Zaten bir iyileşme olsa da geçici iyileşme olacak. Onun için insanlar inanmıyor. Eğer Merkez Bankası kararları insanları inandıracak olsa, Londra'dan dün görüştüğümüz finansçıların ilginç bir sorusu vardı. Çok da önemli bir soru bana sorarsanız. Madem enflasyonu bu kararla düşürecekse neden Merkez Bankası ya da hazine, tabii Merkez Bankası değil tabii hazine, neden devlet tahvillerini enflasyona endeksli çıkartmıyor diye bir soru soruyorlar. Doğru, madem enflasyon yıl sonunda 36'lara inecekse o zaman enflasyon endeksi tahvili ihraç edin. Niye sabit tahvili ihraç ediyorsunuz? Bu tür ortamlarda enflasyonun düşeceği beklentisi ortamlarında gerçekten inanılıyorsa hazinenin, ki hazine de inanmıyordu o zaman diyorlar, enflasyon endeksi tahvil çıkarsın. İnsanlar o zaman risk iştahı daha gelebilir. Uluslararası piyasalarda hazinenin ihraç ettiği tahviller daha fazla ilgi görür diyorlar. Doğru bir yorum. Evet doğru. Bugün sabit faizli 40 ile 50 ile borçlanacağına Bankalar şunu bunu zorlayacağını, enflasyon endeksi çıkar. İnsan hiç olmazsa paralarını enflasyonun altında ezilmeyeceğini görürler. Bunu niye çıkarmıyorsunuz o zaman? Demek ki insanlar risk iştahının düşmesinde son derece haklılar. Şimdi bu sorunun cevabı bu. Son derece haklılar. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz kararı bu işler için yetmiyor. Daha çok düzenleme yapılması lazım. Hazinenin de Merkez Bankası'nın aldığı karara inandığını göstermesi lazım. Şu an için bu gösterge yok. Dolayısıyla insanlar Merkez Bankası'nın aldığı sürpriz sayılabilen 5 puanlık faiz artış kararına ilgi göstermiyor. Çok inandırıcı bulmuyor.
Evet. Peki gelelim biraz da sokaktaki vatandaşın ne yaşadığına. Aslında en büyük lokomotiflerimizden birisi tekstil ve hazır giyim sektörü. Orada istihdam kaybının 200 bine aştığı açıklaması geldi. Eğer böyle de devam ederse kısa sürede iflas ve şirket kapanmaları daha da fazlalaşacak. Yani dolayısıyla bu istihdam kaybı çok daha büyük olacak deniliyor. Peki bunun için ne diyeceksiniz? Tabii biz yani şu anda elimde rakam olduğu için tekstil ve hazır giyim sektörünü söylüyorum ama aslında pek çok sektörü etkileyen bir durum.
Şimdi maalesef şu an alınan kararlar ve alınmasında gecikilen kararlar krizi, ekonomik krizin derinleşeceğini gösteriyor. Zaten hükümetin beklentisi de işsizliğin artacağı şeklinde, işsizliğin artacağı beklentisi demek zaten tekstilcilerin bu açıklamasını doğruluyor. Daha derinleşme, evet daha derinleşecek. Özellikle seçimden sonra daha da derinleşecek. Yani 31 Mart'tan sonra daha da derinleşecek. Bunu hep beraber göreceğiz. Bir nekahat dönemi olacak. Ocak, Şubat sonuna kadar, Ocak'tan Şubat sonuna kadar burada yapılan ücret zamlarıyla beraber, ama sonra bugünleri de arayacağımız günler gelecek. Ne diyorduk Haziran'da, Temmuz'da? Gelecek 365 günün en iyi günleri bugün.
Evet.
Giderek derinleşiyor, giderek her şey daha pahalı hale geliyor. İnsanların yaşam standartları son derece düşüyor. Koşullar daha da ağırlaşıyor. Dolayısıyla krediye ulaşamazsınız. Hem krediye ulaşamıyorsunuz hem kredi faizleri yükseliyor. Böyle bir durum var. Hem krediye ulaşamıyorsunuz hem de kredinin faiz koşulları artıyor. Peki bu durumda nasıl olacak? Fabrikalar nasıl çarklarını çevirecekler? Çeviremiyor işte. Başta tekstil olmak üzere her şey düşüyor. Çünkü insanlar önce tekstil lüks değildir ama lükse yakın bir tüketimdir. Yani gıdadan sonra gelir, barınmadan sonra gelir. Dolayısıyla ilk kesintiler nerede başlıyor? Orada başlıyor. Tekstille başlıyor. Dolayısıyla tekstil ve konfeksiyon sektöründe ilk bunların ibaresinin görülmesi son derece önemli. Dolayısıyla Türkiye derin bir resesyona doğru gidiyor maalesef.
Evet. Peki kredi kartlarında da çok ciddi bir patlama var. Sadece kredi kartlarında değil, az önce siz de bahsettiğiniz faizlere baktığımızda ihtiyaç kredisi yıllık faizi seçimden önce 23-24 civarındaydı. Şimdi %60 oldu. Ticari krediler %14 seviyesindeydi. Neredeyse %50'nin üzerine çıktı. Şöyle de deniliyor, faizler böyle devam ederse Türkiye'de her 5 kişiden 4'ü icralık olacak deniliyor. Peki yani hani bu çok ütopik bir rakam mı yoksa hani gerçekten bunu da yaşayabilir miyiz?
Şimdi rakamlar son derece ütopik rakamlar. Daha da ileriye gidecektir. Şimdi burada çıplak faizler hesaplanıyor. Bunun üzerine %30 da banka sigorta muamele vergisi gibi vergiler var devletin aldığı. Onları da eklemeniz lazım. Onları da eklediğiniz zaman rakamlar 75-80 lira geliyor. Hatta 96 isteyen bankalar var. 95-96 isteyen bankalar var. %95-96. Bu şartlar kredi kartları döndürülebilir mi? Döndürülemez. Evet. Burada çok ciddi batışlar olacaktır. Şu an yüzdürülecek mi? Bir kısmı yüzdürecek ama tamamen yüzdürmesi mümkün değil. Onun için geçtiğimiz aylarda da bunlara da dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Şimdi insanların bir taraftan gelirleri azalırken enflasyon karşısında, ceplerindeki para azalırken diğer taraftan faizler artarken bunu nasıl ödeyecektir? Ödeyemeyecekler. Bu aşikar zaten. Bunun tartışılır tarafı yok. Bu aşikar. Bu olacak. Bunu yaşayacağız. Bir sürü kredi kartı batacak, ödenemeyecek yani.
Evet.
Yüzdürmek de çözüm değil. Bu sefer bankaların ve işletmelerin de şeyi başlayacak. Sermaye yetersizliği başlayacak. Şimdi bakın bugün bir sürü interaktif satış yapan firmalar kendi içlerinde taksitlendirmeler yaptılar. Hatta yılbaşında zamlar yapılacağı için şimdi al Şubat'ta öde kampanyaları başlattılar.
Evet.
O firmaların da dönmesi gerekiyor. Bunu firmalar kendi üzerine finanse edecek. Bundan malın fiyatını yükseltecekler. Bu da ne yapacak? Enflasyon daha yukarı çekecek. Fiyatları daha yukarı çekiyor. Normalde bu zaten. Çünkü 3 aylık finansman maliyetini kim karşılayacak? Birilerinin karşılaması lazım. Ama firmaların da bir taraftan yaşaması gerekiyor. Bu kampanyaları da yapmaları gerekiyor. Doğru bir kampanya. Doğru yapıyorlar. Diyor ki al şimdi Şubat'ta öde diyor. Şubat'ta kaç ay var? 3 ay var. 3 ay sonra ödemeye başlıyor. Bunu da taksitlendiriyor. Bu ekonominin çok daha sıkıntılı günlere doğru gittiğini gösteriyor. Yani derin bir resesyon yaşanacak. Herkes bu resesyonun minimum atlatılması için kampanyalar vesaire yapıyor ama insanların alım gücü artmadığı sürece bunlar çözüm değil.
Evet.
Maalesef kriz Mart'tan sonra çok derinleşecek. Yani yapacak bir şey yok. Altını hep çiziyoruz ama diyecek de bir şey yok. Burada herkesin finansmanını, harcamaları çok dikkat etmesi gerekiyor. Şu an piyasalarda çek senet inanılmaz arttı. Karşılıksız çek senet de artmaya başladı.
Evet.
Bu da çok tehlikeli ve sıkıntılı. Bankalarda son derece Şey davranıyorlar, rigid davranıyorlar. Bulabildiğince vermemeye çalışıyorlar ya da çok güvenilir müşterilerine vermeye çalışıyorlar. Diğerlerine vermemeye çalışıyorlar. Bu da ayrı bir tez getiriyor. Dolayısıyla ekonomide çok ciddi bir resesyon, çok ciddi derin bir kriz kaçınılmaz durumda maalesef.
Evet. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Kur korumalının da rakamları geldi. Kur korumalı mevduat hacmi geçen hafta 70.9 milyar lira düşmüş. Bu çok, yani beklenenin çok altında bir düşüş aslında. Yani girmek çok kolaydı da bu işten çıkmaları biraz zor olacak sanki. Ne dersiniz?
Evet. Ya kur korumalının Türkiye'nin terk etmesi lazım. Zaten baştan sona yanlış bir sistem. Baştan sona yanlıştı. Şimdi kur korumalıyı getiri itibariyle baktığınız zaman artı getiriler tamamen kalktı. Banka özel yıkıldı. Bankada artık vermek istemiyor.
Evet.
Haklı mı? Haklı kendi ölçülerinde. Dolayısıyla kur korumalının azalması gerekiyor Türkiye'de. Kaldırılması gerekiyor. Bir anda kaldıramazsın. Zamanla kaldırılması gerekiyor. İşte buradan çıkan parayı nereye gidecek? Bunun hesaplanması lazım. Çünkü para da enflasyon karşısında eriyor. Bakın enflasyon karşısında hepsi eriyor. Kur da aşağıda tutulduğu için orada da erime var. Kur korumalı mevduat da aslında işin çözümü değil.
Evet.
Eğer yapabiliyorsanız, geleceğe yönelik enflasyonun düşeceğine inanıyorsanız gidin enflasyon endeksi tahvil çıkartın, insanlar ona şey yapsın. Enflasyon endeksi mevduat çıkartın. İnsanlar onun peşine gitsin. Madem parayı çekmek istiyorsunuz, hadi bunu yapın o zaman. Ya bunu yapmıyorsunuz. O zaman insanların size güveni gelmiyor işte. Güveni bir kere yıktığın zaman yerine koymak çok zor. Ve yıktık.
Evet.
Şu an kimse güvenmiyor. Dolayısıyla enflasyonun toplumun genelinde bir sürü anketler yapılıyor vesaire ama burada görüldüğü kadar yatırımcının risk iştahı araştırmasına baktığın zaman, analizine baktığın zaman Merkezi Kayıt Kuruluşu yapıyor bunu. Çok düşük yani. 50'nin çok altında, 28'lerde.
Hı hı.
Çok ciddi geride. 22 puan aşağıda. Dolayısıyla şu an Türkiye'nin bu şartlarda tasarrufa yönlendirmesi pek mümkün değil. Tasarrufu da zaten toplumun genelinden isteyemezsiniz. Çünkü gelir dağılımı o kadar kötü ki %90'dan tasarruf yapmasının imkanı yok.
Evet.
Adam zaten geçinemiyor. Kredi kartı onun için sürekli şişiyor.
Evet.
Bak tüketici kredileri falan azalıyor ama kredi kartları sürekli şişiyor. Şişmesinin sebebi insanlar evine ekmek götürebilmek için kredi kartlarını ağırlıklı kullanıyor. Ne yapacak? Başka şansı yok çünkü geçinemiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da kur korumalı bir şey değil. Ciddi risk oluşturdu. Onun da getirdiği yük var tabii ki ekonomiye. Ama kur korumalı da insanların kazançları koruyamıyor maalesef. Enflasyona karşı koruyamıyor. Çünkü kuru zaten bastırıyorsunuz.
Evet.
Enflasyon çok fazla bir kur artışı olduğu için insanlar oradan kaçıyor. Haklılar mı? Haklılar yani.
Evet. Peki enflasyona endeksli tahvil dediniz de yani bu ENAG rakamlarına göre verilirse olabilir de TÜİK rakamlarına verilirse hiç kimsenin bu tahvillere gidemeyeceğini zannetmiyorum diyeyim.
Şimdi bakın ama siz diyorsunuz ki ben yıl sonunda 2024'ün sonunda 36 hedefledim.
Madem 36, bugün enflasyonun kendi açıkladığı 68 civarında. 36 dediniz, madem 68'den 36'ya düşecekse senin de orada hazine olarak çok ciddi bir kârı olacak. 38 lira, 68 lira, 36 lira. Arada çok ciddi, çok ciddi fark var. 32 puan fark var. Yani ucuzda kocaman sen bunu olacağına inanıyorsan git enflasyon endeksi tahvil çıkar. Doğrusu bu. Ama enflasyon rakamlarına kimse inanmıyor şimdi. Türkiye'de bir de bu var.
Onu demek istiyorum. Yani hani TÜİK'in vereceği rakamlara göre olmuyor.
Ha, çok
ENAG'a göre verse herkes koşa koşa gider belki tahvil almak için ama.
İşte eleştirdiğimiz bu.
Evet.
Devlet halkına doğruyu söylemiyor.
Aynen öyle.
Zaten sıkıntı bu. Halk da sana niye güvensin o zaman? Ekonomiyi yönetenler halka doğruyu söylemiyor. Ne diyoruz? Diyoruz ki bakın şeyden itibaren, Haziran'dan itibaren doğru enflasyonları açıklamaya başladınız. Ama geride 6-7 aylık bir süre var. Oradaki aradaki fark ne olacak? Siz açıkladığınız enflasyona halk inanmıyor ki. Ona inanmıyor.
Evet.
Bir üzümün 54 ile 65 lira arasında satıldığı bir ülkede sen enflasyon geçen sene 12-13 lirayken buraya çıktıysa sen enflasyon hala diyorsan 68 ya kimse inanmıyor. Şimdi doğru konuşmak lazım.
Evet.
Şu an Türkiye'de enflasyon %100'ün üzerinde. Şimdi günlük yaşantınıza bakın. Bir sizin zorunlu olmayan kullanımlarla ilgili açıkladığınız bazı rakamlar var. Bir de halkın cebinden giden var. Halkın geçimini sürdürebilmesi için giden var. Oradaki enflasyon çok yüksek. Halkın geçimini sürdürmesi için gereken enflasyon çok yüksek.
Evet.
Oluşan enflasyon çok yüksek. Gereken de sözü yanlış oldu. Bu enflasyonu baz alman lazım. Mesela bu enflasyonu baz almıyorsun. Halkın kullanmadığı bir sürü de lüks girdiği veya hiç lüks olmayan ama hiç kullanmadığı, ayda senede bir kere kullandığı ürünleri de koyuyorsun.
Evet.
Ama fakirleşiyor.
Neyse en azından pimpon topunu çıkardılar.
Bunu görmek lazım.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.